Piri Reis kimdir? Türk ve dünya tarihi için neden bu kadar önemlidir? Gelin birlikte bakalım. Asıl adı Muhittin Piri'dir. bin dört yüz altmış beş civarında Gelibolu'da doğdu. Osmanlı'nın ünlü denizcilerinden ve aynı zamanda kartograf yani haritacıydı. Meşhur kaptan Kemal Reis'in yanında denizciliğe başladı. En büyük eserleri: Piri Reis haritası bin beş yüz on üç. Kristof Kolomb'un keşiflerinden esinlenen Amerika kıtasını gösteren ilk haritalardan biridir. Bu haritanın bir parçası bugün Topkapı Sarayı'nda sergilenmektedir. Kitab-ı Bahriye bin beş yüz yirmi bir bin beş yüz yirmi altı. Akdeniz kıyılarını, limanlarını ve adalarını ayrıntılı bir şekilde anlatan eşsiz bir denizcilik rehberidir. Sadece harita değil, aynı zamanda rüzgar ve akıntılar hakkında da bilgiler içerir. Son yıllarında bin beş yüz elli dörtte Mısır seferi sırasında Basra Körfezi'nde görev yaptı. Ancak bazı başarısızlıklar yüzünden suçlanarak idama mahkum edildi. Peki siz Piri Reis hakkında neler biliyorsunuz?